Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bedava paten alacağız. Ve bu e, bu patenin alınışı çok kolay e, ve ücretsiz de e, alınabilir. Şimdi hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bir tane eve ihtiyacınız var. Şuradaki bu ev. Evet. Bu ev. Şimdi buna gireceğiz. Yanlış mı hatırlıyorum, bu evde herhalde. Ha, aynen bu ev. Şimdi buradaki şu e, kenarda bir tane buton var. Bunların hepsini e, yeşil yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Şimdi bir mutfakta da var şurada. Şöyle yapalım. Yeşil. Şurada da var. Buradan yapılabiliyor mu? Oha. Buradan yapılıyor. Aa, bakın oldu. Böyle e, bu evin şey bu evin dışına çıkmazsanız bu patenler hala duruyor arkadaşlar. E, şu şekilde patenler bence çok tatlı. E, bedava olması da çok güzel bir şey bence. Ama üst kata gidince galiba gidiyor. Ya da süresi bitti. Ay. Aa, süresi bitmiş. Neyse, üst katta üst katta da değil şey yapmak için ve size göstereceğim. E, bu da yeşil. Şey, şurası şeymiş. Heh. Bir dakika, ben onu yeşil yapmadım ki, nasıl sarı oldu? Oha! Oyun bug'a girdi. İyi lan, neyse. Bakın arkadaşlar, üst katta da oluyor. Bu şekilde. Böyle. Yani bu ev sizde varsa e, alımı gerçekten çok kolay. Sadece o, o kenardaki düğmelere basırsınız. E, üç tane düğme var. Onların hepsini yeşil yapacaksınız arkadaşlar. E, öyle oluyor paten. Ee, uzun zamandır video atmıyordum. Çünkü derslerim yüzünden birazcık meşgulüm arkadaşlar. Özür dilerim. Ama tabii ki de herkesin dersleri var ve benim de var. Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.